Gelip de ona cevap veriyorsan yarrağı yedin. Bak o mesela şizofreni. Yarrağı yersin orada. Hani mesela şey dersin. Kendi kendine evde dolaşıyorsundur böyle. Ya bugün taliplere gittik. Ya canım çok sıkkın ya. Bir şeyler yapsam aslında, yapsam bir şeyler gerçekten de yaparım. Bu aşama normal mesela.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bak buraya kadar normal. Ama mesela ya bugün neler yapsam dediğinde sustuğunda beyninin içinde bir ses canım çok sıkıldı gel yatalım diyorsa yarrağı yedin. Karşı taraftan cevap gelmemesi gerekiyor. Sen kendi kendine anlat canım, saatler boyunca duvarla konuş ya, anlat. Bugün neyim ne yapayım be kendi kendime de, ama karşı taraftan cevap geldiği an çabuk doktoruna. Bak çabuk beklemek yok. Hemen anlatıyorsun her şeyi. Çünkü o devam eder yani. Hangi klibi attın ya? Geldi yine amına kodumun klibi ya. Geldi yine o amına kodumun klibi.
Bu klipte.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.